Lafla peynir gemisi yürümez. Ziya Paşa'nın aynesi iştir kişinin lafa bakılmaz diye bir bercestesi vardır. Lafla peynir gemisi yürümez sözü halk arasında aşağı yukarı bunu karşılıyor. Rivayete göre de bir zamanlar İstanbul'da Edirneli Aksi Yusuf adında bir peynir tüccarı varmış. Bu tüccar böyle çok işte hep dalavere işte yapan düzenbaz, işte cimri birisiymiş ve Trakya'dan getirdiği peynirleri de İstanbul'da satıyormuş. Artanı da deniz yoluyla İzmir'e gönderiyormuş. İzmir'de peynir fiyatları yükseldikçe elinde ne kadar mal var ise gemilere yükletiyor ve navlunu peşin vermek istemeyerek de kaptanları yalanlarıyla oyalayıp duruyormuş. Navlun gemilerin yük taşırken aldıkları para. O işte o parayı vermemek için kaptanları oyalıyor devamlı. Ondan sonra işte hele peynirler sağ salim varsın da istediğim parayı fazla fazla veririm diyerekten de vaatlerde bulunuyor. Birkaç kez aldanan tüccar gemi kaptanlarından birisi yine işte İzmir'e doğru yola çıkmak üzereyken artık diklenmeye başlıyor. Efendi, tayfalarıma para ödeyeceğim, yani geminin kalkması için masrafım var. Hani navlunu peşin ödemezsen saray burnuna bile dönmem diyor. Aksi Yusuf da her zamanki gibi işte hele peynirler sağ salim bir varsın falan demeye başlıyor. Tam başlar başlamaz da efendi lafla peynir gemisi yürümez, buna kömür lazım, yağ lazım diyor. Aksi Yusuf da artık mecbur kalıyor ve parayı ödüyor. Ama o akşam artık akşama kadar devamlı demek ki lafla peynir gemisi yürümez ha diye devamlı bunu sayıklıyor. Lafla peynir gemisi yürümez.